Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle düzenlenen Hatay'da Türkiye Basketbol Federasyonu Yıldız Kızlar Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon Galatasaray oldu. Antakya Kapalı Spor Salonu'nda oynanan Yıldız Kızlar Türkiye Şampiyonası final maçında Galatasaray İstanbul Üniversitesi'ni 75-53 yenerek turnuvanın şampiyonu olurken ikinci İstanbul Üniversitesi, üçüncü ise Fenerbahçe oldu. Farklı illerden 16 takımın katıldığı ve 6 gün süren turnuvanın kapanışında konuşma yapan Türkiye Basketbol Federasyonu Hatay İl Temsilcisi Banu Mursal, turnuvayı Hatay'a veren Türkiye Basketbol Federasyonu'na teşekkür ederek turnuvada ev sahipliği yapmada desteklerini esirgemeyen Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'a ve emeği geçen herkese teşekkür etti.
Savaş'a huzurlarınızda bir tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Yıldız Kızlar Türkiye Şampiyonası Asist Kraliçesi İstanbul Üniversitesi'nden Neslihan Cora olurken, Rebound Kraliçesi İzmir Buca'dan Buse Acar, Sayı Kraliçesi İstanbul Üniversitesi'nden İlayda Güner, en iyi guardı Galatasaray'dan Eda Şahin, en iyi forveti Galatasaray'dan Meltem Yıldız'dan, en iyi pivotu İstanbul Üniversitesi'nden İlayda Güner, en değerli oyuncusu ise Rize Belediye'den Erdenay Topçu oldu. Bireysel performanslarından dolayı ödül almaya hak kazanan basketbolculara ödüllerinin verilmesinin ardından turnuvada 3. olan Fenerbahçe'ye kupa ve madalyalarını Türkiye Basketbol Federasyonu Hatay İl Temsilcisi Banu Mursal, ikinci olan İstanbul Üniversitesi'ne kupa ve madalyalarını Türkiye Basketbol Federasyonu Milli Takımlar Altyapı Sorumlusu Mehmet Dövüşgen verirken, Yıldız Kızlar Türkiye Şampiyonası olan Galatasaray'a kupa ve madalyalarını ise Gençlik Hizmetleri ve Spor Şube Müdürü Hasan Özyurt takdim etti. Kupa sevincini doyasıya yaşayan Galatasaraylı basketbolcular mutluluklarını aileleriyle ve taraftarlarıyla paylaşmayı da ihmal etmediler.